Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayçiçeği yapımı modelimizin anlatımını yapacağım. Çantalar için, battaniyeler için gayet güzel bir modelimiz. İplerimizi gösterelim. Nako yeşil, Nako sarı ve krem rengimizi kullanacağım. Makasımız ve iki numaralı tığım var. Öncelikle yeşil ipimizle başlıyorum. Ben yedi tane zincirle halka yapıyorum. İsteyen sihirli halka da kullanabilir. altı, yedi. yedi zincir çektikten sonra ilk zincirimin içine batıp bir tane halka oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpime bir tane artıyorum. Üçlü trabzan yapacağız. Halkamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrardan ipimi tığıma doladım. Halkamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimi tığıma doladım. Halkamın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. yirmi beş tane üçlü trabzan yapacağız. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimi doluyorum. iki, iki. Önce bir, sonra iki, sonra iki. yirmi beş tane üçlü trabzan yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç trabzanımız, on dört, on beş, on altı, on yedi, biraz şöyle sıkıştıralım. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve son olarak yirmi beşinci üçlü trabzanımı yaptım. İlk çekmiş olduğumuz zincirin tepesinden girip kaydırma tekniğiyle ipimi içinden geçirdim. Biraz sıkı olsun diyerekten iki zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyorum. Sarı ipimize geçiyoruz. Sarı ipimizi tığımıza sabitledim. Trabzanımızın tepesinden sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma bir tane ip ardlıyorum. Yanındaki trabzanın içinden girdim. Önce bir, sonra iki alıyorum. İki tane ilmeğim oldu. Tekrardan ipimi ardlıyorum. Yanındaki trabzanın içinden girip önce bir, sonra iki. Üçünü bir topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. İpime bir tane doluyorum. Yanındaki trabzanın içinden önce bir, sonra iki. İki ilmeğim burada. Tekrardan doluyorum. Yanındaki trabzanın içinden önce bir, sonra iki. Tekrar ipimi doladım. Yanındaki trabzanın içinden önce bir, sonra iki. Tüm ilmeklerimi birden topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum.
İpimi doladım. Bir sonraki trabzanın içinden önce bir, sonra iki. Tekrardan ipimi doluyorum. Önce bir, sonra iki. İpimi doladım. Bir sonraki trabzanın içinden önce bir, sonra iki. Tüm ilmeklerimi bir topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doladım. Bir sonraki trabzanın içinden önce bir, sonra iki. İpimi tekrar doluyorum. Bir sonraki trabzanın içinden önce bir, sonra iki. İpimi tekrar doluyorum. Bir sonraki trabzanımızın içinden önce bir, sonra iki, sonra hepsini bir topluyoruz. üç, dört, beş, altı. İpimi doladım. Bir sonraki trabzanın içinden tekrar ipimi doluyorum. bir, sonra iki. İpimi doluyorum. Önce bir, sonra iki. Hepsini bir topladım. iki, üç, dört, beş, altı. sekiz tane olacak şekilde burayı tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar, motifimi tamamladım. Trabzanın tepesine batarak kaydırma tekniğiyle ipimi kapattım ve kopardım ipimi. Krem ipime geçiyorum. İpimi sabitledim tığıma. Kutucuğumuzun içine beyaz ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. İpime bir tane doluyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimi tekrar doluyorum. Kutucuğumuzun içine önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimizi doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Dört tane üçlü trabzanımız oldu. Dört tane zincir çekiyoruz. İpimi doladım. Tekrardan aynı kutucuğun içine dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki.
Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, iki. dört tane üçlü trabzan yaptık. İpime tekrardan doluyorum. Bir sonraki kutucuğun içine altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimi doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. altı tane üçlü trabzan. Dördüncü trabzanım, beşinci trabzanım, altıncı trabzanım. İpimi ardıyorum. Bir sonraki kutucuğumuzun içine dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. İpimi arttım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. dört tane zincir çekiyoruz. İpimi arttım. Aynı kutucuğun içine dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. Üçüncü trabzan ve son olarak dördüncü trabzanımız. İpimi arttım. Bir sonraki kutucuğumuzun içine altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. Beşinci trabzanımız ve son olarak altıncı trabzanım. Aynı şekilde ipimi doladım. Bir sonraki kutucuğumun içine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Aynı kutucuğumuzun içine tekrardan dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Üçüncü köşemizi de oluşturduk. Tekrardan ipimi ardıp bir sonraki kutucuğun içine altı tane üçlü trabzan yapıyoruz.
beş ve sonuncu altı. Son köşemize geçiyoruz artık. İpimi doladım. Bir sonraki kutucuğumun içine tekrardan dört tane üçlü trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Tekrardan dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. Son olarak da buraya bir son, en son kutucuğumuza da altı tane üçlü trabzan yapıp modelimizi bitiriyoruz. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı trabzanımı da yaptım. Birleştirmeyi aynı şekilde ilk zincirimin tepesine batıp kaydırma tekniğiyle kaydırıp bir veya iki zincir çekerek kopartabiliriz. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. İsteyenler, motif benim için küçük diyenler bir sıra daha trabzan gidebilir. Bir sıra daha üçlü trabzan yapabilir. Yine aynı şekilde bu köşelerimizi üçlü, dört tane üçlü trabzan yapıp dört zincir çekip dört tane daha üçlü trabzan yapıp buradaki trabzanlarımızın üstüne teker teker üçlü trabzan batarak bir sıra daha motifimizi büyütebilir. Beğendiyseniz lütfen abone olup takip et-, ederseniz sevinirim. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.